Beşinci soru bir mantık sorusu. üç tane önermemiz var. Bu üç önermeye bağlı bir bileşik önermemiz var. Bunun yanlış olduğu söylenmiş. Bu bilgiler ışığında A artı B toplamının en az kaç olabileceğini bulmuş olacağız. Önermenin yanlış olması demek doğruluk değerinin sıfır olması demektir. Arada veya bağlacı varken eğer önermenin doğruluk değeri sıfır çıksın istiyorsak her iki önermenin de doğruluk değerinin sıfır olması gerekiyordu. Dolayısıyla hem P ise Q bileşik önermesinin doğruluk değeri sıfır olmalı, hem de Q'nun değili ise R'nin değili önermesinin doğruluk değeri sıfır olmalı diyoruz. Arada ise bağlacı varken eğer doğruluk değeri sıfır çıkacaksa bileşik önermenin ilk önermenin bir, ikinci önermenin sıfır olması gerekiyordu. Buna biz yüz kural diyorduk hatırlarsanız. Aynı şekilde buradaki Q'nun değili bir, R'nin değeri sıfır olmuş olacak. Dolayısıyla P önermesinin doğruluk değeri bir, Q önermesinin doğruluk değeri sıfır, R önermesinin değili sıfır olduğuna göre R'nin kendisi ne olacak demektir bir. Yani P ve Q önermeleri doğru, P ve R önermeleri doğrudur, Q önermesi yanlış olacak demektir. Eğer P önermesi doğru olacaksa A faktöriyel sayısının otuz beşe tam bölünmesi istenir. otuz beşin de asal çarpanları beş ve yedi olduğuna göre A faktöriyelin hem beşin hem yedinin katı olması gerekir. Zaten yedinin katı olunca faktöriyelde beşin de katı olacağı için A'nın en az yedi olması gerektiğini söylemiş oluruz. A yediden büyük veya yedi eşit olduğu zaman zaten içinde hem yedi çarpan hem beş çarpan olacağı için otuz beşe tam bölünür diyoruz. Q önermesi yanlışı zaten, yani B faktöriyel sayısı elli beşe tam bölünmesini istiyoruz. elli beşin de asal çarpanları beş ve on bir olduğuna göre o zaman B faktöriyelin elli beşe yani beş ve on bire tam bölünmemesi gerekir. Zaten on bir faktöriyel dersem hem on bire hem beşe tam bölüneceği için istediğimiz durum oluşmaz. O zaman B faktöriyelin on bir faktöriyel olmaması gerekir. Dolayısıyla B'nin on birden küçük olması gerekir diyoruz. R önermesi doğru önerme olacağına göre A faktöriyel artı B faktöriyel toplamının A artı B ile tam bölünmesi istenecek. Bunu sağlayan A ve B değerlerinin toplamının en küçük değerini bulmak istiyoruz. Önce A'yı en az yedi dediği için yedi kabul etmiş olsak, B zaten on birden küçük olacağına göre doğal sayı demişiz. Sıfırdan başlar. ona kadar bütün değerleri alabilir. Biz A faktöriyel artı B faktöriyel toplamının A artı B ile tam bölünmesini istiyoruz şu anda. Diyelim ki A'yı en az yedi kabul etmiş olsak, B'yi sıfır kabul etmiş olsak, o zaman yedi faktöriyel artı sıfır faktöriyel toplamının yedi artı sıfır yani yediye tam bölünmesini isteriz. yedi faktöriyelden yediye tam bölünür. Artı bir eklediğimiz zaman artık bu yediye bölünmeyeceği için bu sağlamaz diyoruz. B'yi bire çıkartmış olsak yedi faktöriyel artı bir faktöriyel yedi artı bir yani sekize tam bölünür dersek yedi faktöriyel birden yediye kadar sayıların çarpımıdır. birden yediye kadar sayıları çarparsak beş bin kırk bulmuş oluruz. Bu zaten son üç basamağa bakarsak sekizin katı. Artı bir eklersek o sekizin katı olmaktan çıkacak demektir artık. O zaman bu da sekize bölünmez diyoruz. A'yı ikiye, B ikiye çıkartmış olursak yedi faktöriyel artı iki faktöriyel yedi artı iki yani dokuza tam bölünür dersem zaten yedi faktöriyel rakamlar toplamına bakarsak dokuza bölünür. Artı iki eklersek dokuza bölünmekten çıkar. O zaman bu da sağlamamış oldu. yedi faktöriyel artı üç faktöriyel demiş olsak bu da yedi artı üç yani ona tam bölünmesini isteriz. E yedi faktöriyel zaten ona bölünüyor. Çünkü birler basamağı sıfır. Artı altı eklediğimiz zaman artık on olmayacaktır. ona tam bölünmeyecektir. Bu da olmadı o zaman. B'yi dörde çıkartmış olursak yedi faktöriyel artı dört faktöriyel yedi artı dörtten on bire tam bölünür dersek yedi faktöriyelden beş bin kırktı. dört faktöriyelde ne yapacaktır? yirmi dört yapacaktır. beş bin kırka yirmi dört eklersek bu toplam ne yapmış olacak? beş bin kırk artı yirmi dörtten altmış dört olacak demektir. Bu on bire tam bölün diyecek olursak en sağdan artı ile başlayıp sola doğru işaret değiştire değiştire gittiğimiz zaman on bire bölünme kuralı hatırlarsanız. Artıların toplamından eksilerin toplamı çıkarttığımız zaman sonuç dört eksi on birden eksi yedi çıkacak. Yani on birin bir katı olmadığına göre on bire tam bölünmez diyoruz. Dolayısıyla bu da olmadı. A'yı yine yedide bırakmış olsak, B'yi beşe çıkartmış olsak, yedi faktöriyel artı beş faktöriyel yedi artı beşten on ikiye tam bölünmesini bekleriz. on ikinin de asal çarp çarpanları diyelim. üç ve dört olduğuna göre yedi faktöriyel üç ve dört var. E, beş faktöriyelde de üç ve dört var. O zaman hem yedi faktöriyel ayrı ayrı hem de beş faktöriyel on ikiye tam bölünür. O zaman bu toplam için on ikiye tam bölünür diyebiliriz. Dolayısıyla A yedi B beş yani A artı B toplamı şu an için en az on iki olur demiş olduk. Sonra A'yı sekize çıkartmış olursam, o zaman sekiz faktöriyel artı sıfır faktöriyel sekiz artı sıfırdan sekize bölünür mü diye bakıyoruz. sekiz faktöriyelden sekizin katıdır. Artı bir eklediğimiz zaman artık sekiz katı olmaktan çıkacaktır. Yani sekize bölünmez diyoruz. Peki sekiz faktöriyel artı bir faktöriyel acaba sekiz artı bir yani dokuza bölünür diyecek olursam, o zaman buradan sekiz faktöriyel geçecek olursak bir de bunu sekize çarpmak gerekir. beş bin kırk sekize çarpacak olursak kırk bin üç yüz yirmi bulmuş oluruz. Bunun son rakamlar toplamına bakarsam zaten dokuz yapıyor. dokuzun katı yapar. Artı bir eklediğimiz zaman bu da dokuzun katı olmaktan çıkacak demektir. Peki sekiz faktöriyel artı iki faktöriyel sekiz artı iki yani ona tam bölünecek olursam zaten sekiz faktöriyel birler basamağı sıfır olduğuna göre ona tam bölünür. Artı iki eklediğimiz zaman artık ona bölünmekten çıkacak demektir. Dolayısıyla bu da olmadı. Peki B'yi üçe çıkarsam yani sekiz faktöriyel artı üç faktöriyel sekiz artı üçten on bire tam bölünecek olursam Zaten sekiz faktöriyel kırk bin üç yüz yirmi yedi. üç faktöriyel de altı yapar. kırk bin üç yüz yirmiye altı ekleyecek olsak burası kırk bin üç yüz yirmi altı yapmış olacak. Peki bu on bire tam bölünecek olursam en sağdan artıyla başladık. Sola doğru işaret değiştire değiştire gittik. Artıların toplamı on üçten eksilerin toplamı iki çıkarttığımız zaman sonuç on bir oldu. Yani on birin katı olmuş oldu. Dolayısıyla bu on bire tam bölündüğü için A artı B toplamı buraya göre de on bir olur diyebiliriz. Şu an için en küçük değeri on bir bulmuş olduk. A'yı dokuza çıkartmış olsam dokuz faktöriyel artı sıfır faktöriyel dokuz artı sıfırdan dokuza bölünür dersem dokuz faktöriyelden dokuza bölünür. Artı sıfır faktöriyel bir eklersek dokuza bölünmekten çıkar. dokuz faktöriyele bir faktöriyel eklemiş olsam bu dokuz artı ben ona bölünür dersek zaten dokuz faktöriyel sıfıra biteceğine göre ona bölünür. Artı bir eklersek ona bölünmekten çıkar. Zaten daha fazla arttırdığımız zaman on bire gelmiş olacağız. on birden daha küçük değer bulmuş olmayacağız. A'yı ona çıkartmış olsak on faktöriyel artı sıfır faktöriyel zaten on faktöriyel ona bölünür. Artı bir eklersek o da ona bölünmekten çıkar. Dolayısıyla daha küçük değer bulamıyoruz. A artı B toplamı on bire tam bölünmüş. Toplamı A artı B olarak en az on bir olarak bölünmüş olur diyoruz. Tabi bu hale çok aslında biraz işleme dayalı, yani işlem kalabalık olan bir soru olmuş oldu. Aslında burada amaç faktöriyel olarak çarpanların oluşması mantığıydı. O yüzden burada A faktörüne B faktörü eklememiş olsaydık daha güzel bir soru olmuş olurdu. Dolayısıyla mesela biz A yedi B iki yaptığımız zaman yedi faktöriyel dokuza bölünür mü diye daha rahat bakabilirdik. Bu şekilde sormuş olsak daha güzel bir soru olmuş olurdu. Bu şekilde biraz işlem kalabalığı olan bir soru olmuş oldu.